Evet arkadaşlar, şimdiki projemiz bir oyunla ilgili. İsmi de Çizgi Minecraft Parodileri. Bu oyun çok iyi olmalı. O kadar iyi olmalı ki bütün oyuncuları kendine cezbetmeli. İçinde muhteşem şeyler olmalı. Yani sonrasında herhalde siz biliyorsunuz. Fazla şey anlatmama herhalde gerek yok.
Anlaşıldı Fakir Bey.
Peki diğer arkadaşlar nerede?
Onlar daha henüz gelmediler Fakir Bey.
Peki bu oyun nasıl olacak? İçinde aksiyon olacak mı? Eğlence olacak mı? Hikaye modu olacak mı? Hepsini barındıracak tabii ki de Noob. Yaşasın işte bu. Ben bu oyunu çıktığı gibi oynayacağım. Herhalde diğer oyuncular da öyle yapar. Kusura bakma fakir, geç kaldım. Atakancığım, hem işe geç kalıyorsun hem de yani ben burada normal bir insan değilim. Ben burada bir başkanım. O yüzden bana başkan diye hitap etmen gerekiyor. Tamam fakir başkan. Miraycığım çay koyar mısın? Çay içip uyuyacağım. Çok uykum var. Tamam koyuyorum, bekle. Çabuk koy. Tamam koyacağım işte. Çabuk koy. Bu herhalde sabaha kadar böyle yapmaya devam eder. Ben en iyisi özel işimi halledeyim.
Fakir, uyan fakir. Fakir beni duyuyor mu? Fakir uyan.
Zengin sen misin? Buradaki çay nerede? Çay yok mu?
Ne çayı, delirdin mi oğlum sen? Burada çay falan yok.
Ulan Miray, ulan. Çay yapmadı bana değil mi? Çay yapmadan nereye gider ki bu?
Nereye gidebilir ki? Evin içinde falandır. Belki gelir çay yapar. Biraz bekleyelim.
1 hour later.
Of, bekliyorum bekliyorum, çay yok. Yok çay. Masanın üzerinde bir çay bardağı, içinde bir çay göremiyorum.
Bekleyelim gelir.
Hayır zengin, benim bekleyecek halim kalmadı. Gidip bakacağım ne yapıyor bu.
Ben de geliyorum, bekle.
İşte aynen böyle yapacaksın Barbie. Tamam, ben de yapıyorum. Nerede kaldı benim çayım? Fakir sesi, çabuk giyin çabuk. Ne yapıyorsunuz oğlum burada siz?
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Ben yokken burada oynaşıyordun değil mi Miray? Hem de Barbie ile birlikte. Ulan, ulan bunu yaptın ya. Ben sana ne diyeyim ya? Fakir bak açıklayabilirim. Açıklayacak ne kaldık zaten Miray. Şimdi aşağı geliyorsun. Bana çay yapıyorsun, tamam mı?
Barbie sen de bana çay yap. Ben de çay istiyorum.
Zengini de beni de duydunuz. Çabuk aşağı.
Arkadaşlar şimdi sınav işleyeceğiz. Herkes kalem falan çıkarsın. Masa üstünde başka hiçbir şey kalmasın. Duydunuz mu lan?
Duyduk öğretmenim.
Uyarı. Kopya çekenin canını okurum ona göre.
Tamam öğretmenim, çekmeyiz.
3, 2, 1, 0. Skari şimdi sınav kağıtlarını ver öğrencilere.
Tamam, veriyorum şimdi. La Arda sen ne zaman geldin oğlum? Çaktırma, belki kopya falan çekeriz. Ben bu işte yokum Arda, kusura bakma. Şimdi öğretmen bizim kopya çektiğimizi görürse bizi mahveder ona göre. Merak etme Rüzgar, bir şey olmaz. Rüzgar yardım et.
Ve zaman bitti. Skari şimdi dışarı çıkabilirsin.
Tamam çıkıyorum.
5 minutes later.
Senin de bir sınav kağıdına bakalım şimdi. Bir sanki buradan bir kopya kokusu alıyorum.
Ne kopyası öğretmenim, ben kopya falan çekmedim. Ya yemin ederim.
Böyle yeminlerle beni kandırabileceğini sanma.
Ama çekmedim işte kopya. Söylüyorum işte.
Senin amacını sanırım çözdüm. Şimdi sen düşünüyorsun ki ben kopya çekeceğim, öğretmen kör görmeyecek bunu. Daha sonra bana yüksek puan verecek, ben de yüksek not alacağım. Değil mi? Göstereyim mi sana güzel notu?
<laughs> Öğretmen Arda'ya nah çekti. <laughs> İnanamıyorum ya. Şimdi sen bunu komik mi buluyorsun Ömer? Şimdi ben sana daha iyisini yapacağım. Göreceksin şimdi. Gösteriyorum.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Hayır.
Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kal.
Noob zombi kendine gel. Hey alo. Yok yok, bu böyle kendine gelmeyecek. En iyisi bir şeyler yapayım. Kendine gel noob zombi hey.
Ne oldu bana zombi kral?
Sakın bana hiçbir şey sorma. Eve gidiyoruz hemen.
Tamam zombi kral. Zaten uykum vardı. Şimdi yere düşeceğim.
Tamam hadi düş önüme, gidiyoruz.